İhtiyarlar Risalesi'nin üçüncü ricasında e, bana verilen görev daha çok yaşlılık sosyolojisi açısından bakmam tarzındaydı. E, ben de o açıdan konuyu ele alacağım. Yani yaşlılık sosyolojisi ile üçüncü ricadaki temanın ilişkisini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi toplumda yaşlılık olgusunun anlaşılması için yaşlılığa sosyolojik temalar açısından da bakılmalıdır. Psikolojik açıdan bakıldığı gibi, manevi bakım açısından bakıldığı gibi. Sonuçta her yaştan insanın yaşadığı bir toplumda çocuklar, gençler, orta yaşlılar, yetişkinler olduğu gibi yaşlılar da önemli bir yere sahip. Üçüncü rica bağlamında sınırlandıracağım yaşlılığın sosyolojik yönü denince karşımıza öncelikle toplumdaki belirli özellikleri paylaşan bir yaş grubundan beklenen toplumsal rol ve statü ve değerleri anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla yaşlıların da toplumsal rolleri, statü ve değerleriyle ilgili e, neler olduğunu konusuna bakmamız lazım. Yaşlılar için toplumumuzda biçilen toplumsal roller, statü ve değerler genelde şunlardır. Hepimizin yaşadığı şeyler. Mesela hayat tecrübesine sahip danışman rolü vardır yaşlının. Çünkü çok tecrübeli, çok hayatta görmüş, geçirmiş, e, geçmiş yılı, yüzyıllarda savaşmış. Şimdi belki savaşmıyor ama yaşadığı hayat tecrübelerinden dolayı danışılması gereken bir kişi. Bir rol veriyoruz. Bakın, bir danışman rolü veriyoruz. Yaşlı baba ya da dede rolü var. Yani ya yaş olarak babalık da devam edebilir ama dede rolü daha çok yakışıyor, yaşlılara yakışıyor. Ya da işte ağzı dualı, duası alınması gereken kişi, fiziksel yardıma ihtiyaç duyan, işte e, karşıdan karşıya geçerken elinden tutulup karşıya geçirmesi gereken bir kişi gibi algılanabiliyor. Böyle bir rol veriyoruz yani. Fiziksel yardıma ihtiyaç duyan diğer ifadeyle. Ya da bayramlarda mesela hatırlanan e, ya da hatta daha vahimi zaten ölecek olan, yani ölme sırası gelmiş kişi olarak da görülüyor. Yani bunlar toplumda yaşlılara biçilen rollerdir, statülerdir ya da yaşlılarla ilgili değerlerdir. Bunun söz konusu rol, statü, değerlerin yaşlı olarak nitelenen insanlar için ifade ettiği anlam ve karşılık geldiği toplumsal uygulamalarla görmemiz mümkün. Sokağa çıksak biraz da yaşımız itibariyle ya da dolmuşla otobüse bindiğinizde size yer verilecektir. Yani inşallah verilecektir tabii. <laughs> O da yavaş yavaş bu değerler kayboluyor. İşin daha vahim tarafı ama bir yer vereceğini istiyorum. Yani arzu ettiğim için söylüyorum.
Yani sosyolojik anlamda yaşlılık kavramı, yaşlılığın sosyal, sosyal rol ve statülerle inşa edilmiş sürecini ve bu bağlamda yaşlanma ve yaşlılara dair oluşan toplumsal değerlerin toplum üzerinde oluşturduğu etkiler ya da izdüşümler ele alınmaktadır. Böyle bir alan var zaten sosyolojide. Yaşlılık sosyolojisi diye bir alan var. Daha açık bir ifadeyle yaşlılığın sosyolojik yönü, yaşlılığın ve toplumun yaşlılık ve yaşlanmaya dair algı, tutum ve beklentilerinin sosyal hayattaki karşılığının anlaşılması ve buna göre oluşan toplumsal yaşlılık inşasının yaşlılar ve sosyal hayat üzerindeki etkileri üzerinde durmak gerekiyor. Şimdi bunu anlamak için bir yandan yaşlı ve yaşlılık dönemiyle ilgili problemlere daha akılcı ve sağlıklı çözümler üretmeye fayda sağlar bunu anlamış olmamız, hem de sosyal, ekonomik ve politik açmazların giderilmesine ve potansiyel çatışma alanlarının ortadan kaldırılmasına imkan tanıyabilir. Mesela demin Selçuk Hocam da bahsetti. Dünyada yaşlı nüfus artıyor. Türkiye'de şu anda yüzde on galiba, yüzde on beş civarında. Dünyada da yüzde on, yüzde on beş civarındadır. Yani bir nüfus piramidi var zaten sosyolojide. O nüfus piramidinin üst tarafında yaşlılar yer alır. Ee, bu pandemi sürecinde de <laughs> bu yaşlılar fazla kaldı diye en çok yaşlıları vurdu biliyorsunuz. Ölen insanların e, çoğunluğu altmış yaş üzeri insanlar, altmış beş üzeri daha fazla, altmış ve üzeri daha çok. Dolayısıyla bir e, Cenab-ı Allah öyle bir sistem kurmuş ki dünyada yer açıyor, arkadan yeni nesiller geliyor ve bir sistem e, gözlemlememiz mümkün. Şimdi yaşlılar için sosyal hayatta hak ettikleri rol ve değerler üzerinden gerekenleri yapma, yapmakla mükellef bir toplumuz aslında. Ancak burada ayırmamız gereken önemli bir konu var. Yaşlı insanları sosyalleştireceğim diyerek fıtratlarından uzaklaştırıp fıtratın ona biçtiği rol ve statüye kanaat yerine absürt çözümler üreten kapitalist yaklaşımın sunduğu çözümlerden de kaçınmak lazım. Bir, böyle biraz saldırıya geçtim yaş, kapitalist anlayışa karşı yaşlarla ilgili. Bu ne demektir onu anlatayım. Şöyle bir soru sorayım mesela size. Yaşlıların sosyalleşmesi mümkün müdür? Bir yaşlı sosyalleşebilir mi? Bu sorunun cevabını siz düşünün ama ben biraz size hayat akışına özetler sunayım. Mesela çocukluk insanın sosyalleşmeyi öğrendiği bir yaştır. Yaşlılık ise sosyalleşmenin acı tatlı meyvelerinin toplandığı bir dönemdir. Çocuklukta, gençlikte, orta yaşta dostlar ediniriz. Bir çevre ediniriz. Her dönemde daha önceki dostların yüzde sekseni elenir. Yani Pareto analiziyle baktığımız zaman yüzde seksene yüzde yirmi kural işler. Mesela dostlarımız çoktur ama bu çok dediğimiz dostlarımızın ancak yüzde yirmisiyle yüzde seksen oranında ilgilenirsiniz. Bunlar sizin gerçek dostlarınızdır. Yani yüzde seksen dostunuzla yüzde yirmi oranında ilgilenirsiniz dersi.
Sayıya dökersek daha iyi anlaşılsın diye yüz dostunuz varsa bunun yirmi tanesiyle siz vaktinizin yüzde seksenini yirmi tanesiyle ilgilenirsiniz. Yani gerçek dostlarınız sizin aslında sizi kabre kadar götürebilecek gerçek dostlarınızın sayısı yüzde yirmidir. Şu anda kaç dostunuz çevrenizde varsa bilin ki bunun yüzde yirmisi daha fazlasıyla sizinle yakından ilişkili insanlardır, ilgili insanlardır. Konuyu biraz açalım. Çocukken bir ailede sosyalleşiriz. Sosyal çevremiz anne, baba ve kardeşlerimizdir. Bunlar birinci dereceden sosyal çevremizdir. Bir müddet sonra akrabalar, komşular gibi fiziksel ve manevi yakınlığı olanlar sosyal çevremiz olur. Sonra okul çağına gelince hayat çemberimize okul arkadaşları girer. İlkokul öğrencisi olan arkadaşlarımızı ilkokulda bırakırız. Sonra ortaokul ve lisede yeni ve farklı bir çevremiz oluşur. Üniversiteye başladığımızda da bu defa gerideki bütün okul arkadaşlıklarının hepsi tarihte kalır. İşlerinden belki yine yüzde yirmilik bir oran sizinle ilişkili olarak devam eder. Ama dikkat edin, her yeni arkadaşlık kotanızdaki eski arkadaşları terk etmeyi gerektiriyor. Üniversite arkadaşlarınız kotanızı şişirir. En çok orada arkadaşlarımız vardır. Olağanüstü bir özelliği yoksa ne ilkokul ne de ortaokul ne de lise arkadaşlarınızı hatırlarsınız. İş hayatına atılınca da benzer durum, durum devam eder. Evlenirsiniz, çocuklarınız olur, yine durum değişmez. Sosyal çevrenize yeni yüzler girerken eski yüzler teker teker unutulur. Adım adım kırk, elli, altmış, yetmiş yaşlarına gelindiğinde sosyalleşmekten bıkmış, sosyal hayattan isteyerek ve istemeyerek ayrı düşmüş bir insan tipolojisi oluşur. Ne dünyayı elinde tutabilmiş ne de dünya eline geçmiş bu insanların tek bir yolu kalıyor önünde. Zamanın daraldığını, ölüm hakikati karşısında neler yapabileceğini düşünmek. Hayatı aktif sosyal hayatta geçmiş bir insanın yaşlılığında kendi içine kapanması, birer birer vefat eden dostlarının üzerinden onu dünyevi hiçbir şeyin teselli edemediği bu ihtiyarı hangi sosyalleşme tatmin edebilir? Batı'da gelişmiş ülkelerde yaşam tarzları bireyselleşme üzerine kurguludur. Zaten toplumsal değillerdir. Dolayısıyla yaşlanan insanları söğüşlemek için kurdukları bakım evleri gibi e, onları tatmin etmezken sağlıklı yaşadıkları için bir türlü ölemeyen bu insanların ötenaziyle ölüme koşmalarının altına yatan hangi soruların cevapsız kalmasıdır acaba? Kapitalist sistem yaşlıları yalnızlıktan kurtarmak için yaşlı bakım evleri kurmuştur. Yaşlılar için sosyalleşme araçları olarak da eğlence gibi ölümü unutturan vasıtaları öne çıkarıyorlar. Duygusal değerleri öne çıkan bizim gibi toplumların yaşlandıkça duygu potansiyeli patlayan insanlarını hangi bakım evi teselli edebilir? Hangi oyunlar ve eğlenceler ölümü unutturabilir?
Bizim gibi toplumlarda yaşlı sosyolojisinin gerektirdiği vesileler, değeri daha da anlaşılan ya da vakti zamanı sabahtan akşama kadar öldüren eğlenceler, eğlenceler midir? Onları mutlu edecek ya da hoş vakit geçirtecek yani farazi bir fantazilerle uğraşmak mıdır? Oysa manevi hizmet boyutu olan faaliyetlere katılarak da sosyalleşme sağlanabilir. Ölüm korkusu yalnız kalındığında daha ağır basar. Unutmayın. Ölüm yalnızları sever. Bu bakımdan yaşlı insan sosyalleşmek isteyebilir. Ama bunun yeri namazlarını cemaatle kılmak, cami eksenli bir toplumsal yaşam sürmek veya maneviyatı güçlendiren, ölümün hakikatini ve ölüm anında lazım olacak imanı güçlendiren Risale-i Nur gibi sohbetlere katılmaktan başka bir yaşlıyı ne teselli edebilir? Hangi araçlar onu sosyalleştirebilir? İşte ben bu tarz bir yaşlanmaya, yani ölümün hakikatini ve ölüm anında lazım olacak imanı güçlendiren Risale-i Nur gibi sohbetlere katılmaktan başka bir yaşlı, bir yaşlının yaşlılığını ben beş yıldızlı yaşlılık diyorum. Bu harika bir şeydir. dokuzuncu şuada çok enteresan bir e, analiz yapıyor yaşlılarla ilgili. Bunu anlasak aslında yaşlıları da, yaşlıların da öncelikle bunu anlaması lazım ve bir de yaşlılarla ilgili politika yapanların da aslında bu gibi gerçekleri bilmesinde yarar var. Mesela diyor ki Bediüzzaman yaşlı ihtiyarlar için nevi insanın nısfı olan ihtiyarlar, yani yüzde on şu anda, yalnız hayat-ı uhrevi ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler. Demek ki yaşlılar için anahtar kelimelerden bir tanesi e, tahammül. Neye tahammül? Ölüme karşı, kabre karşı tahammül edebilmek. Nasıl edecek? Dostları, arkadaşları birer birer gitmiş. E, şöyle söylerler hatta, e, işte yaşlı adam birisinin ölün, öldüğünü duyunca kaç yaşındaydı diye sorarmış. Yani yaşını sorarak kendini teselli edecek. Tahammül etme gücünü ancak bu şekilde bulabiliyor. Halbuki ahiret hayatına olan inançla bir ancak kabre, ölüme karşı tahammül edebilir. Bakın birinci anahtar kelime tahammül. İkinci anahtar kelime yakında bu hayattan çekileceksin ve bu kaçınılmaz bir son. Yani ölüm mutlaka olacak. Dolayısıyla bu dünya kapısının kapanmasına mukabil bir teselli lazım buna. Teselli. İkinci anahtar kelimemiz teselli. Üçüncüsü de e, çok mizaçları yaşlı insanların çocuk çocuksu hale geliyor. Dolayısıyla daha hassaslaşıyor. Ruhları daha tesir, yani çıt kırıldım oluyor kaba tabirle. Mizaçlarında ölüme karşı ya da ölümden gelen elemler, eziyetler, perişanlıklar dehşetli bir üzüntüye neden oluyor. Buna karşı neyle mukabele edebilir, karşı koyabilir? Dünyevi hiçbir araç bunu karşı koyamaz. Ancak baki bir hayatın ümidiyle buna karşılık verebilirler.
Çünkü yaşlı insanlar şefkate layıktırlar. Sükunete layıktırlar. Sükunete ihtiyaçları var. İstirahat-ı kalbiye ihtiyaçları var. Yani kalplerini istirahat etmesi, mutlu olması, tatmin olması, rahat etmesi gerekiyor. O endişeli babalar ve analar, yaşlandıkça demin Selçuk Hocam da bahsetti, endişe artıyor yaşlılarda. Kaygı artar. İkide bir mesela evladının onu aramasını ve e, işte ben iyiyim demesini bekler. Yani kaygılardan dolayı bunlar. Ruhunda bir dağdağlanma, bir vaveyla vardır. Kalbinde dağ dağı vardır. Yani denizin dalgaları gibi sürekli büyük bir dalgalanma söz konusu. Dolayısıyla bu hayat onun için aslında bir zindana dönüşebilir. Bir kasavetli azaba dönüşebilir. Buna karşı neyle mukabele edebilecek bir yaşlı söyler misiniz? Tahammülü, teselliyi, mukabeleyi neyle yapacak? Dünyevi hangi siyasette yapacak? Bazen bakıyorum otobüste orada burada yaşlılar oturmuş küme küme hükümet kurmaktan, siyasetten falan bahsediyorlar. Yaşa yetmişi geçmiş, seksene ulaşmış insanlar. Tamam, hayatlar diri olmak iyi bir şey de kardeşim. Senin hiçbir ne dünyana faydası var ne de ahirete. Yani senin ne etki alanında ne yetki alanında. Zaten sen dünyadan şey yapmasın yani yapabileceğin bir şey yok. Bir oydan başka yapabileceğin herhangi bir şey yok. Yani bu siyasetle mi sen kendi ebedi hayatını kurtaracaksın? Bakın Bediüzzaman kendisi için şöyle bir cümle kuruyor. Böyle hadsiz bir hayatı ebediye çalışmayı ve iman gibi kutsi bir nura hizmeti bırakmak, ihtiyarlık zamanında lüzumsuz, tehlikeli siyaset oyuncaklarına atılmak, benim gibi alakasız ve yalnız ve eski günahlarına kefaret aramaya mecbur bir adamda ne kadar hilaf akıldır, ne kadar hilaf hikmettir, yani hikmete aklı terstir, ne derece bir divaneliktir, ya delilik yani bu başka bir şey değil. Divaneler de anlayabilirler. Yani deliler bile bunu anlaması mümkün. Şimdi hepimiz için geçerli bu. Yani kabir kapısına gelmiş bir yaşlı insanın siyasetle uğraşması kadar ya da siyasi meselelerle gününü harcaması kadar delilik olamaz. Buna delilikten başka ne diyebiliriz? Dolayısıyla burada müfarakat, yaşlılar için en önemli kelimelerden bir tanesi müfarakattır. Yine Bediüzzaman bundan bahsediyor. Diyor ki mesela hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının yakınlaştığını hissettim. Demek ki yaşlanmak bir müfarakat zamanını, bir ayrılık zamanını ifade ediyor. Peki müfarakat ne yapar, ne, neyle başlar? Kabre hazırlık döneminin başlangıcı aslında. Dolayısıyla madem ki bir ayrılık hissediyorsan o zaman kabre hazırlan. Bin bir zahmetle çevrene topladığın dostlarını bir bir terk ederek kabre yalnız başına gitme eğilimleri başlıyor. Dolayısıyla ihtiyar fiziksel yaşıyla orantılı hayattaki dostlarını birer ikişer kaybeder ve onların yerine yeni dostlar koymakta da gençliğindeki kadar başarılı olamadığı için bunalıma düşer. Bunları kurtarmanın en yolu nedir biliyor musunuz? Benim son olarak söyleyeceğim şu, tavsiyeler şunlardır. Daha doğrusu sosyolojinin biçtiği rol değil. Benim sosyolojimin, Risale-i Nur'da anladığım sosyolojimin biçtiği, yaşlara biçtiği rol şudur.
Birincisi, bu ihtiyarlarımız günlük hayatta, sokakta, orada burada, parklarda, banklarda oturup el cebinde bir gazete parçasıyla, sadece resimden ibaret baktığı bir gazete parçasıyla okumaktan aciz. Bunlarla maaşları konuşup günlük olayları ya da televizyondaki haberleri değerlendiren bir yapıdan ziyade onlara kendi acizane biçtiğim toplumsal roller şunlardır. Ey ihtiyarlar, kitap okuyun. Tabii gençliğinde okumamıştı ama şimdi okuyor demek zor. Bir konu seç ve onu araştır. Kütüphaneye git. Müsbet hobiler edin. Resim yap mesela. Kenan Evren de yapıyordu bir ara Bodrum'da falan. Ama güzel bir şeydir. Yani yaşlı insanın güzel manevi resimler yapması hoş bir şeydir. Torunlarınla ilgilen. Onlara maneviyat eğitim ver. Hiçbir şey yapamıyorsan işin esprisi evinde turşu kur. Daha iyi. Teşekkür ederim.